Antalya'nın merkezinde yer alan iki bin altı yüz otuz dönümlük zeytin ve narenciye ağaçlarının yer aldığı Zeytinpark, yapılaşmaya karşı korunan önemli bir bölge. Antalya Valisi Hulusi Şahin geçtiğimiz günlerde burayı imara mühürleyelim demişti. Zeytin Park'ın kullanımı ve işletmesi ise Antalya Ticaret Borsası'nda. Kanal üç muhabiri Emre Gürlemiş ve kameraman Osman Ersin Bekler de Zeytinpark'ı ve projeleri Antalya Ticaret Borsası Başkanı Ali Çandır'a soracak. Sözü Antalya'ya Emre'ye bırakıyorum.
Evet, hepimiz seyahat ettiğimizde, uçakla seyahat ettiğimizde gideceğimiz şehri görmek için uçağın camından aşağıya kente bakarız ve çoğu zaman ne yazık ki betonları görürüz. Betondan denizler görürüz adeta. Antalya'daysa durum öyle değil. Hem kendimden örnek verecek olursam hem de en son bölgeye gelen Antalya Valisi Hulusi Şahin de Malatya valisiyken Antalya'ya atandığında, kente ilk geldiğinde yine uçağın camından Antalya'ya baktığında devasa bir yeşil alan gördüğünü söylemişti. Keza ben de üniversite için ilk geldiğimde yine Antalya'ya baktığımda üniversitenin dışında devasa bir yeşil alan gördüm. Hemen şehrin tam da ortasında. İşte biz de şu anda oradayız. Burası Zeytinpark, Antalya'nın Kepez ilçesindeki iki bin altı yüz otuz dönümlük alan üzerine kurulu Zeytin Park'tayız. Yanımızdaysa değerli bir konuğumuz var. Antalya Ticaret Borsası Başkanı Ali Çandır. Efendim, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz ve teşekkür etmek istiyorum size böyle bir yeşil alana sahip çıktığınız için.
Ben teşekkür ederim. Zeytinpark Antalya'nın tam göbeğinde, sizin de ifade ettiğiniz gibi yukarıdan bakınca Antalya'nın bir nazar boncuğu gibi bir oksijen deposu halinde. Burası vakıflara ait bir yer. Geçmiş yıllarda burası beş altı bin dekarlık alanken e, tırtıklana tırtıklana amiyane tabirle iki bin altı yüz otuz dönümlük bir alan haline geldi. Biz iki bin dokuz yılında burasını Antalya Ticaret Borsası olarak kiraladık ve birçok belediyemizle, sivil toplum ve meslek kuruluşlarımızla, Antalya'nın önde gelen firmalarıyla Zeytinpark Anonim Şirketi adında bir şirket kurarak buranın doğal yapısını koruyarak, bozmadan insanların gelip gidip e, göreceği e, bir yer halinde tutma gayreti içindeyiz. Çünkü biliyorsunuz bütün şehirler sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi beton yığınına dönüştü. Biz de Antalya'da burada nefes olmaya çalışıyoruz.
Aslında burası yeşil alan dışında birçok etkinliğe de ev sahipliği yapıyor. Hemen arkanızdan biraz önce miniklerimiz geçti. Yeşili sevmeleri için böyle etkinlikler yapılıyor. Sormak istiyorum, neler yapılıyor burada?
Burada öncelikle öğrencilerimize, daha doğrusu artık apartmanlarda sıkışmış öğrencilerimize doğaya dokundurmaya çalışıyoruz. Burada gönüllü öğretmenlerimiz vasıtasıyla doğa akademisi yapıyoruz. Çocuklarımız buraya geliyorlar. Çeşitli oyunlarla doğaya dokunuyorlar.
Hissediyorlar. Oyunlarla doğayı, ağaçları tanıyorlar ve güzel bir gün geçiriyorlar burada. E, şu ana kadar yanılmıyorsam bu eğitim döneminde yedi bin öğrencimiz geldi. Yıl sonuna kadar da on bin öğrencinin buraya gelmesini ve doğaya dokunmasını bekliyoruz. Onun dışında burada yürüyüş parkurlarımız var. iki buçuk kilometreden sekiz buçuk kilometreye kadar. E, bu parkurlarda da insanlar yürüyüş yapabiliyor. İsteyenlere biz ekip olarak da yürüme teknikleri, nefes alma teknikleri, eğitimleri vererek onları doğada e, bir şekilde rehabilite ediyoruz. Onun ötesinde yine e, öğrencilerimizle, anne baba kamplarıyla da e, burada kamplar yaparak çeşitli eğitimler düzenliyoruz. Önümüzdeki günlerde sürdürülebilirlikle ilgili bir takım çalışmaları da e, buraya ekleyeceğiz.
Aslında yeşil e, büyük şehirler için özellikle çok önemli çünkü sayısı gitgide azalıyor. Antalya'da ise kentin tam ortasında böyle bir güzellik e, var. Bunu da siz göreve geldiğiniz ilk yıllarda, aslında ilk zamanlarda böyle bir işe atıldınız ve burayı e, bünyenize kazandırdınız ve doğaya, doğaya, yeşile sahip çıktınız. Zeytinpark sizin için ne anlam ifade ediyor?
E, Zeytinpark aslında benim de çocukluğumun geçtiği bir alan. E, burasının korunması, gelecek nesillere aktarılması, Antalya'da e, beslenen, Antalya'da çalışan, Antalya olan herkesin e, sorumluluğu diye düşünüyorum. O sorumlulukla biz burayı e, korumaya çalışıyoruz. Bu alan bir de baktığımızda dünyada dokuzuncu bir şehir içindeki e, büyük alan e, ifade ediyor. O anlamda da çok değerli. Umuyorum ki biz ve bizden sonrakiler de burayı yapısını koruyarak, geliştirerek gelecek nesillere aktarırlar.
E, son olarak Antalya Valisi Hulusi Şahin yakın zamanda e, bulunduğumuz bölgeye geldi, Zeytinpark'a geldi. Aslında imara karşı da direniyor Zeytinpark. Onunla ilgili de açıklama yaptı Antalya Valisi Hulusi Şahin. Burayı imara açmayacağız, burayı mühürleyeceğiz, yeşil kalacak dedi. Size de sormak istiyorum, şu an buradan sorumlusunuz. Öyle bir durum olur mu? Yani burası imara açılma gibi bir şey düşünüyor musunuz? Veya burayı mühürleme noktasında siz de hemfikir misiniz?
iki bin dokuz yılından önce Antalya gündeminde çok burası yer aldı. Kimisi golf sahası yapmak istedi, kimisi hastane, kimisi toplu konut alanı. Ama Antalya halkı bu konuda bir e, direnç gösterdi. Biz de zaten o e, dirençten cesaret alarak burayı kiraladık. Bu saatten sonra Antalya'da herhangi bir kurumun, herhangi bir kişinin burasının yeşil dokusunu bozmak için bir teşebbüste bulunacağını düşünmüyorum. Çünkü Antalya bu konuda e, gerekli direnci gösterir.
Şunu sormak istiyorum. İsminden anlayacağımız üzere Zeytinpark çok e, birçok ağaç zeytin. Peki zeytin dışında yirmi beş bine yakın ağaç var burada. E, neler var ağaç olarak?
E, hemen hemen bölgenin bütün ağaçları var. E, bir miktar narenciyemiz var ama ağırlıklı ağacımız e, zeytin ağacı. Zeytinden ürün olarak hasat edebiliyoruz. Keçi boynuzumuz, hurmalarımız, palmiyelerimiz var. Yine e, yeni dünyadan erik ağacına kadar birçok ağacımız var. E, yani Akdeniz bölgesinde ne görebiliyorsanız hepsi var. E, ve burada biz e, doğal hayvanların da olduğunu biliyoruz. E, yani doğal e, onların yaşam alanlarında bozmamaya gayret ediyoruz. Hemen hemen bölgemizdeki birçok canlı e, burada hayatını sürdürüyor.
Aslında Antalya aynı zamanda turizmin de başkenti, turizmin kenti. Peki Antalyalılar dışında Zeytinpark'a turistlerin yaklaşımı nasıl oluyor? Turistleri çekme noktasında durum nedir?
E, Türkiye'de turizm tabii e, yeni sayılabilecek bir sektör ama genelde bizde kitle turizmimiz var. E, o nedenle henüz daha turisti buraya nakledecek bir e, etkinliği biz tasarlayamadık. Turizm sektörü de e, burayı henüz daha keşfetmiş değil. Umuyoruz ki önümüzdeki dönemde keşfedeceklerdir.
Peki efendim, çok tekrardan teşekkür ediyorum. Ee, Yeşile sahip çıktığınız için, Zeytinpark'ı Antalyalılara kazandırdığınız, imara izin vermediğiniz için diyelim. Ee, sizin de eklemek istediğiniz bir şey varsa son olarak alabiliriz doğayla ilgili.
Şöyle söyleyebilirim, biz e, gerek Antalya Ticaret Borsası gerek Antalya'daki birçok kurum bu yeşil dokuyu korumak için çaba sarf ediyoruz. Kentimizde yaşayan, kentimize misafir olarak gelen herkes de burada herhangi bir etkinliğe katılarak bu çabamıza destek vermeye davet ediyorum.
Çok teşekkürler efendim yayınımıza katıldığınız için. Evet, Zeytinpark'tan Antalya Ticaret Borsası Başkanı Ali Çandır'la birlikteydik. Kendisiyle Zeytinpark hakkında konuştuk. İmara izin verilmeyeceğini söyledi. Tekrar edelim, burası iki bin altı yüz otuz dönümlük bir alan ve şehrin tam da ortasında Antalya'da turizmin kentinde yer alıyor. Diyelim ve sözü yeniden şimdilik merkeze bırakalım.